Evet sevgili patates taşlarım, sizleri yıllarca Lay's reklamlarında, Çarazos reklamlarında, Rofus reklamlarında akrabalarımızı sömürürken insanlara gösterdiler. Ama bugün o gündür. Artık insanlar yiyin gayri diyemeyecek bizim için. Hadi savaşa gidelim. Hurra! Benimle misiniz? Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Siz bu videoyu izlerken arkadaşlar, ben çok çok uzaklarda bir ortaokulda sınava gireceğim. Niye o kadar yukarı baktım bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, yarın biliyorsunuz üniversite sınavı var. Hatta cumartesi ve pazar günü. Eğer yabancı diliniz varsa pazar günü biraz daha uzun sürecek. Tabii ki bu sınavdan çok büyük beklentileri olan kardeşlerim var. Umarım istedikleri yerleri kazanırlar. Sizlerden de yorumlarda lütfen üniversite sınavına girecek kardeşlerimize güzel dileklerde bulunmayı unutmayın demek istiyorum arkadaşlar. Yani güzel şeyler yazın. Deyin ki inşallah kazanırsınız. İnşallah başarılı olursunuz. İnşallah istediğiniz üniversiteyi kazanırsınız gibi söylemler yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sınavın çok iyi geçmeyecek kardeşlerimiz için bugün bir oyun oynuyorum. Ya bizim gündelik hayatta kullandığımız bir sözcük vardır biliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir şey kötü yaptığımız zaman ya da bir şey berbat ettiğimiz zaman patatese döndü deriz ya. Bugün patates simülasyonu oynayacağız arkadaşlar. Şunun tipinin tatlılığına bakın. Aynı ben. Bakın. Vallahi çok tatlı. İnsan kendini de patatese benzetir mi ya? Vallahi bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, artık oyuna yavaştan geçelim. Oo! Abi çok güzel. Abi hep hayatımda istediğim şey işte buydu ya. Patatesin canlanıp gelip benimle böyle konuşmasıydı ya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Vallahi etrafta gezip duruyor. Aa, robot var. Selam robot. Nasılsın, iyi misin? Sana ne? Allah Allah. Aa, bir tane daha kardeşim oldu. Patates kardeş merhabalar. Ne oluyor lan burada, patatesler üst üste çıkıyor. Dur en üstte ben geleyim. Oğlum bir kule, patates kulesi oluşturalım hadi. Gel bakayım. Oğlum adamın üzerine çıkamıyorum ki patates kulesi oluşturayım. Oluşturamıyoruz kuleyi. Her neyse ben yeni dostlar edineceğim kendime. Bu robot benimle dost olmak istemiyor anladığım kadarıyla. Ah, yukarı çıkamadım. Biraz gaza verelim şöyle kendimize. Hop boom. Abi baksana, birazdan patates kızartması yiyeceği için çok mutlu olan bir çocuk var burada. Merhabalar tatlı çocuk, nasılsın, iyi misin? Al ağzına patates kızartması girsin. Lan çocuk tekme attı beni ya. Top gibi sektirdi. Eskiden yapardık ya böyle. Şöyle bir hareket vardı eskiden. Bilen var mı? Bak böyle. Ben eskiden arkadaşlar top sektirirken öyle yapıyordum. Size bilemeyeceğim. Parmak ucu sektiren de var yani. O kadar güzel şekilde yapan da var. Oha lan. Uçan patates oldum. <laughs> Çok iyi lan. Uç uç uç. Uçan patates. Uçan patates geliyor. Geliyor. Geliyor da fazla bir şey yapamıyor ki bu patates ya. Kızartma da olmaz bundan. Ama uçabiliyor yani. Farklı bir patates. Anladınız mı? Evet arkadaşlar, mutfağa doğru ilerliyorum. Bakalım orada en yakın dostum fintöz ve bıçak var mı? Arkadaşlar bir dakika ama ya. Ateş var lan, acaba yanabilir miyim? Evet, ateşle kavuşmamı göstermek istiyorum. Ateş. E, hiçbir şey olmuyor hani, kızarmıyorum. Anam!
Yanıyor. Olabilirdi ya. Yani olabilirdi, emin değilim ama aklıma o geldi. Evet arkadaşlar, şurada bir havalandırma görüyorum. Bakalım havalandırmaya doğru gidelim. Burada yeni kardeşim geldi. Patates kardeşim, hoş geldin. Hepimizi şöyle gelelim. Çocuk hala mutlu. Neye seviniyorsa bu kadar. Altı üstü patatesiz ya. Ana hayır hayır. Oğlum hapishaneye düştüm lan. Biri bana temiz çarşaf getirsin. Abi çok kötü oldu. Ben hapishanede ne yapacağım şimdi ya? Patates olarak çok kötü durumdayım. Arkadaşlar beni bir dışarı çıkarsa şuradan çıkış var mı acaba? Gidiyoruz buradan böyle. Burada bir tane Yusuf var. Burada da bir tane Yusuf var. Yani Yusuf Yusuf'a denk geldik. Burada da hapishane var. Abi bildiğin oyun şu an galiba yeni başladı. Yani patates olmanın şeyini yaşıyoruz şu anda. Aa kırmışlar bak, kaçmışlar oradan. Geldim geldim geldim. Kardeşim ben oradan çıkarım. Hadi a gayret. Ah lan çıkamıyorum. Kardeşim biraz zayıflamamız lazım. Durun oğlum, ilk ben çıkacağım. Lan ben üç yıldır burada patatesim. Valla şurada soyularak çıkacağım şimdi. Böyle de bir şey olmaz ki ama ya. Hapishaneye düştük. Nereden çıkıyoruz arkadaşlar? Aa, aa bak burası daha geniş. Hadi hadi baba baba gider. Baba gider. Oo bye bye. Çık dışarı, çık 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 çık. Patatesler kaçıyor be. Çık dışarı, çık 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 çık. Gel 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 gel. Hadi hadi aşağı. La itmeyin. Aa! Ama aşağı dedim, sırayla da şey yapılmaz ki böyle ya. Hadi gelin patates çetesi kuruyoruz kendimize, tamam mı? Dünyanın en iyi çetesi patates çetesi olacağız. Gelin. İnsanlar bizi kızartamaz. İnsanlar bizi kızartamaz. Gelin arkadaşlar, dışarıda büyük bir yürüyüş yapalım şöyle. Aa, köpüş Snickers nerede? Aa. Hii. Abi bari kulübeye kaldırın. Bu kadar öküzlük olur mu ya? Hayvan ölür ölmez kafasına kadar gömmüşler. Bu ne oğlum, yaz tatilinde hayvanı şey mi yapıyorsunuz? Kuma kadar mı gömdünüz kafasını? Allah'ım ya Rabbim. Etraf zaten full kum ya. Gelin patatesler. Bizler de insanlar gibi güçleneceğiz. Bana inanıyor musunuz? İnanıyoruz, inanıyoruz. Helal be aslanlarım. Haydi ilk olarak yapmak istediğim şey yüzmek. İnsanlardan daha güçlüyüz biz. Yüzebiliriz. O derin ama derin ama giremiyoruz yani, suyun üstünde kalıyorum galiba. Şu suya batabilir miyim? Bir de ona bakalım. Hadi buna batayım. Batayım. Ama abi böyle olmaz ki, patates suyun üstünde yüzer mi ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi insanlardan daha iyi yüzüyoruz. Çünkü batmıyoruz. Batmadığımız için daha iyi yüzebiliyoruz. Hadi şimdi geri gidelim. Gereksiz bir şekilde çünkü buraya doğru çıktık. Ne biçim patatesim? Suratım nerede benim ya? Suratsız bir patatesim. İçeri gidiyorum arkadaşlar ben. Bakalım beni kimler takip edecek. Vay. Ulan adamlar asla yalnız bırakmıyor beni be. Şu an var ya tam bir patatesim. Daha ne diyeyim kendim. Aa yeni bir patates geliyor. Arkadaşlar ordu biçiminde saldıracağız. Turan taktiği. Uh dalın. Seni pislik patates. Bizim aramıza yeni geldi. Dalın şuna. Dal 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 dal. Bak bak karşılık da veriyor. Ulan patates dedik, bağrımıza bastık lan. İnsanlara karşı yapacağımız savaşta sen bizi yalnız kodun lan. Bak bak na, nereye ne yapıyorsun? Kim kimden anlamadım ki, herkesin şekli aynı. Herkes patates ya. Evet şöyle çok birleşince de Hindistan cevizine benziyoruz biraz ama. Arkadaşlar biliyorsunuz. Durun konuşma yapacağım. Gelmeyin bana. Lan gelmeyin. Patatesim ben. Bir dinleyin beni. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Beni mi okşuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor bunlar ya? Evet sevgili patates taşlarım. Ama bir uslu durun. Lan tek dile gelen akıllı patates benim galiba. Evet sevgili patates taşlarım. Sizleri yıllarca Lay's reklamlarında, Çarazos reklamlarında, Rofus reklamlarında, Akrabalarımızı sömürürken insanlara gösterdiler. Ama bugün o gündür. Artık insanlar yiyin gayri diyemeyecek bizim için. Hadi savaşa gidelim. Hurra! Benimle misiniz? Hadi gelin. Gel, gelsenize lan. Bir tane patates kaldı. Kalp krizi geçirdi galiba. Şuna bir kalp masajı yapalım. Heh, canlandı bak, heyecanlandı. O galiba sonradan katılan var ya, tam uyum sağlayamadı. Haydi patatesler, mutluluk zıplaması yapalım. Hadi. Sadece ben zıplıyorum. Geri zekalı gibi hissediyorum kendimi ya. Dur bir şey deneyeceğim, belki olur. Bakın burası yıkılırsa yıkılsın. üç iki bir dediğimde hep birlikte patates diye bağıracağız. Hazır mısınız? üç iki bir patates! En iyisi içeri girelim. Çünkü olma, tam olarak istediğim olmadı. Evet, içe insanlar biz böyle birlik olamazsak ama insanlar bizi yer ya. Böyle olmaz ki hocam ya. Evet, içeri doğru giriyorum şimdi. Bak ilk ilk bulduğum insanın ağzına gireceğim. Patatesi lüp diye sokacağım ha kendimi ağzına. Hadi lanet olası. Aa, ne güzel duş var. Önce biraz tabii duş molası yapalım. Ah! Ya aradığım şey bu benim işte abi ya. Ben duş arıyormuşum yıllardır. Çabuk iki defa zıplama. Kendimi iyice... Aa, şu lavaboyu tıkayım da insanlar lavabo aç kullanmak zorunda kalsın. Ana ne güzel yıkanıyorum ya. Keşke rengim biraz parlasaydı. Şimdi insanların boğazına gireceğim ya. İlk olarak arkadaşlar pislik yapmak istiyorum. Gelin. Giremiyoruz. Görünmez duvar var burada. Lan ikimiz şöyle yan yana tuvalette durunca çok saçma bir şey gibi duruyoruz ama bence gel şöyle devam edelim. Ama direnişimiz burada bitmemeli. Haydi patatesler. Aha, biri daha katıldı aramıza. Haydi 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 haydi, saldırı saldırı saldırı. Oha, uçan patates. O da bizden biri. Gel kardeş. Geliyor mu? O, oha, biraz daha kafama vuracağım. Biraz önce tuvalete girdim. Şimdi de ağzınıza gireceğim. Lan giremiyorum ki ağızlarına. Bunlar nasıl insan ya? Tipe bak, bu buna insan demeye şahit gerek lan. O insansa ben değilim yani, onu söyleyeyim. Arkadaşlar, insanlar, gelin bir konuşma yapacağım. Hep birlikte patates marşımızı söylüyoruz, tamam mı? Hazır mısınız? Patates patates kızarttılar bizi yıllarca. İnsanların boğazına takılaydık da ölmeyeydik. Niye böyle patates olduk? Aman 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 yiyin gayri gari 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 garı. Hele garı garı hele garı. Tamam, teşekkür ederim. Marşımızı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi arkadaşlar, hep birlikte dışarı doğru çıkalım ve patateslere özgürlük diyelim. Hep birlikte bağıralım patateslere özgürlük diye. Bu slogan başka bir yerden alınmış olabilir ama özgürlük özgürlüktür yani. En sonunda bakayım haberlerde ne var? Diyor ki dog diyor burn it after, köpek yanarak geçen gün hayatına son... Oğlum hep birlikte okuyamaz ki bir gazeteyi, bir kişi okusun lan. Allah'ım, hep birlikte gazetenin üstündeyiz ya. Oha, gazetenin fiyatına bak. İki, oha iki yüz elli Dolara gazete mi olur? Aha banka. Patateslerle banka soygunu yapacağım. Abi bu benim aklıma niye gelmedi? Haydi patatesler. Lan hani bankaydı burası. Ha burası fırınmış. Banka şurası. Şimdi insanların o bütün paralarını, bütün her şeyini alacağız, tamam mı? İnsanların bütün üstlerindeki, başlarındaki her şeyi al... Lan burada da görünmez bir şey var. Hocam ama ayıp, gerçekten ayıp ya. Oğlum bir tek ben mi bankayı soyamıyorum? Hadi işte bu. Vezneden içeri girdim ve bankanın içine doğru sızıyorum. Bir dakika. Yine mi görünmez cam? Bak kızacağım artık. Aha girdim. Vallahi girdim. Artık zengin bir patatesim. Bu ne? Alamıyorum. Sevgili patatesler, hep birlikte birleşmemiz lazım. Tek ben mi geldim? Artık zengin patatesim en azından. Boş ver. Valla önemli olan zenginlik arkadaşlar bu dönemde ya. Oğlum tek girebilen ben miyim? Aa biri daha gelmiş. Uçan patates de gelmiş. Hoş geldin utan... U- utan mı? Utan lan patates. Hoş geldin uçan patates. Ya biz bu arkadaşlarla var ya, Can Dust, Can Dust ne ya? Can Dust iki. Can dost olduk ya. Bak adam ne güzel gravity'yi kullanıyor, uçuyor. Ben yapamıyorum onu bak. Hadi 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 dışarı çıkarım. Flappy Bird. Hadi Flappy Bird. Ya oğlum geriye doğru Flappy Bird mi olur ya? Arkadaşlar biz bankada soyamıyoruz. Bak insanlardan ayırt edici özelliklerimizi, bunları yazmamız lazım. Biz banka soyamıyoruz. Arkadaşlar biz anladım ki patatesten başka bir şey değiliz. Tamam mı? An- anladın mı beni kardeş? Hadi birbirimizi cilalayalım. Anca tek yapabildiğimiz şey bu çünkü. Böyle ortaya da iki üç tane buğday koyun, biz un yaparız bak, böyle taşa da benziyoruz. Hadi gelin çıkalım bari buradan. Bankayı da soyamadık arkadaşlar. Gerçekten bizden hiçbir şey olmaz. Sadece patates olur. Evet, birinin evi var. Bu daha deminki ev dışındaki başka bir yer. Diyor ki kapı makinesi kırıldı. Kapı makinesi dedi galiba şu. Garajı kullan. Anlamsız bir şey. Kapı makinesi nedir lan? Bak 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 bak. Burada, burada fedakar bir patates ölmüş. Hayır kardeşim patates. Senin ölümüne dayanamam sevgili patates. Aa, toprak oldu lan. Toprak oldu. O daha yaşayacaktı, güzel günler görecekti. Ve bir gün ikiye kesilip koskoca bir aile olacaktı toprağın içinde be. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Mars'ta filmindeki insan bile Mars'ta bizi yetiştirdi. Bizi. Kendi gübresiyle yaptı o işi ama oraları fazla anlatmak istemiyorum ama başardık biz bunu, başardık. Size güveniyorum. Gelin hepinizin alnından öp. Alnınız neresi lan? Yani arkanızla önünüz arasındaki farkı bile anlayamıyorum. Evet, misafirliğe geldik en azından. Hu hu komşu. Komşu komşu. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ama tuvaletine değildir herhalde. Tuvalete gidiyoruz ama şu an. Bakayım. Yok, bunun da tuvaletine görünmez bir duvar var arkadaşlar. En iyisi biz yani koskoca oyunda bir insana denk gelemedik. İnsanların şekilleri bile gorile benziyordu biliyorsunuz. Merhabalar. Biz geldik. Minecraft yatağı da yapmışsınız. Ya koskocaman odanın içinde bir adet yatak ve bir adet dolap var. Şuraya bir tane bilgisayar masası yapsaydınız ya. Ulan gün gele... Aa! Gün gelecek özgürlüğüme kavuşacağım diyecekken öldüm. Bakayım diğer patates dostlarım da benle gelecek mi? Çok merak ediyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patates simülasyonu oynadık. Yani hayatımda yapabileceğim en garip şey buydu herhalde. Patates simülasyonu da oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yarınki sınavla ilgili başarılar dilemeyi de lütfen unutmayın. Görüşürüz.
Çekemeyen taktırsın, koca bir anten yaptırsın, kendinden bir ben söyle.